kırk yıllık enerji sektörü tecrübemizle bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da kurulan Güral Elektrik olarak yüksek gerilim ve orta gerilim ekipmanlarında uzmanlaştık. Firmamız iki binli yılların başlarında teknik bilgi ve birikimini donanımlarını sürekliliği yakalamış pozitif bir trend ile geliştirmiş ve know-how üreticisi haline gelmiştir. Yaptığımız uluslararası anlaşmalar ile önemli çalışmalar gerçekleştirilmiş ve aynı zamanda yerel pazarın da tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yüz yetmiş bin volt ve beş yüz elli bin volt seviyelerinde yüksek gerilim ayırıcıları geliştirilerek piyasaya sunulmuştur.
Yüksek gerilim ayırıcılar gibi kritik ürünlerde karmaşık tasarımlar geleneksel üretimle uyumsuzdu. Maliyetler artmış, rekabetçi kalma hedefimiz zorlaşmıştı. Fire miktarlarımızı en aza indirerek kaynaklarımızın verimli kullanımını sağladık. Bu konuda ESPRIT en büyük yardımcımız oldu.
Yüksek hassasiyet gerektiren ürünlerimizi I E C standartları çerçevesinde üretmekteyiz. Aynı zamanda ürün ürettiğimiz pazarların kendilerine ait özel teknik şartnameleri de bulunmaktadır. Tüm bu gereksinimleri yerine getirmek için güncel teknolojinin imkanlarından yararlanmamız gerekmektedir. Ürünün kullanım süresinin uzun olması sebebiyle teknik şartnamenin tüm şartlarını karşılaması beklenir. Dolayısıyla ürün kalitesi çok önemli olduğu için üretim süreci de oldukça kritiktir.
Bizim için üretimde yüksek verimlilik sağladıktan sonraki adım kalite kontrol süreçlerindeki hassasiyettir. Gelecekte bu amaca yönelik olarak C M M cihazı yatırımı planlıyoruz. Ar ge yapan bir firma olarak parça tasarımı ve prototip üretimi yapmaktayız. Bu nedenle üç D yazıcı yatırımı yapmayı da düşünüyoruz.
Ürün gamımızda elliden fazla ürün bulunmaktadır. Bu ürünler farklı zamanlarda farklı miktarlarda üretilmektedir. Aynı ürünü tekrar üretmek istediğimizde daha önceki üretim ile arasında uzun zaman geçse de hangi takım yolunu, hangi yüzey hassasiyetini sağladığımızı ESPRIT içerisinde kolayca bulabiliyoruz. Esprit'in ileri seviye C A M kabiliyetleri sayesinde kullandığımız işleme merkezi ve C N C torna gibi hassasiyet derecesi yüksek olan makinelerden maksimum verim elde edebiliyoruz. Yenasoft'un teknik danışmanlığı ile yüksek hassasiyetli üretimde sektörel standartların üzerine çıkabiliyoruz.
Üretim süreçlerinde verimliliği arttırmak, daha hızlı ve daha hassas çözümler sunmak amacıyla tercih ettikleri ESPRIT yazılımı ile önemli bir dönüşüm gerçekleştirdiler. Biz de Yenasoft olarak bu süreçte sunduğumuz teknik destek ve danışmanlıkla her zaman yanlarında olmaktan mutluluk duyduk.
Esprit'in optimize edilmiş takım yolları ve işleme stratejileriyle hem üretim süresi hem de kaynak tüketimini minimize ediyoruz. Bu, sürdürülebilir mühendislik hedefleriyle birebir örtüşüyor.
Hexagon'un dijital ikiz destekli işleme simülasyonları sayesinde yüzde elliye varan çevrim süresi kazanımı, hatalı parça oranında azalma ve ilk parçada doğru üretim sağlandı.
Hexagon'un ileri teknoloji altyapısıyla desteklenen ESPRIT, Güral Elektrik'i sadece bugünün üretim ihtiyaçlarına değil, geleceğin var olan mühendislik vizyonunu da güçlendirmektedir.
Vizyoner yaklaşımları ve işbirlikleri için Güral Elektrik'e teşekkür ediyor, birlikte daha nice başarılara ulaşmayı diliyorum.